Merhaba, on beşinci haftamızda gene birlikteyiz. Ee, bu hafta manyetik alan ve manyetik alan kaynaklarını işleyeceğiz. Öncelikle manyetik alan nedir? Mıknatısların da çevrelerinde manyetik etki oluşturabildiği bir alan vardır. İşte mıknatısların manyetik etki gösterebildiği bu bölgeye o mıknatısın manyetik alanı denir. Örnek verelim. Dünyanın manyetik alanını örnek verirsek, e, dünyanın güney kutbundan çıkıp kuzey kutbuna giren hayali manyetik alan çizgileriyle biz bu manyetik alanı gösterebiliriz. Bu manyetik alan sayesinde biz güneşten gelen zararlı ışınları engelliyoruz. Böylece dünya yaşanabilir bir hale getiriyor şeklinde manyetik alanın önemini vurgulayabiliriz. Dünyanın bu manyetik alanı hakkında çeşitli teoriler var. Mesela dünyadaki demirin dönüşün, dünyadaki demirin ve dünyadaki dönüşün, dünyanın dönüşüyle bir manyetik alan oluşturduğu gibi e, teoriler bulunmakta. Manyetik alanın yönü var mıdır? E, demir tozlarının, bu soruya cevap vermek için demir tozlarının neden şekil aldığını, e, demir tozlarının neden aşağıdaki gibi şekil aldığını düşünelim. E, buradaki resimde bir mıknatıs görmektesiniz ve burada siyah noktalar gördükleri e, noktalarda demir tozlarını göstermekte. E, demir tozları mıknatısın kutuplarında yoğun bir şekilde ve gittikçe seyrelecek şekilde dağılmış durumdalar. Ve fark edebiliyorsanız e, N'den S'ye doğru bir halka oluşturacak şekilde e, dağılmışlardır. Eğer biz bu demir tozlarının üzerine pusula koyarsak pusulanın yönü demir tozuna e, koyduğumuz noktaya göre değişecektir. Aslında pusula e, manyetik alana paralel bir yönelim göstermektedir. Buradaki çizimle karşılaştıralım. E, mıknatısımız var. Demir tozları ve demir tozlarının üzerine koyduğumuz pusulalar ile e, manyetik alanın yönünü tayin etmişiz. Aynı şekilde e, N ve S kutupları olan bir mıknatıstan N'den çıkan bir manyetik alan çizgisi S'de sonlanacak şekilde devam eder. Yani buradaki çizgi de buradan çıktığı zaman e, dolanarak tekrar gelip S'ye kapanacak şekilde bir yönelim gösterecektir. Bunlar manyetik alan çizgileridir.
Cam levha üzerine serpilen demir tozları mıknatısın manyetik alanın etkisiyle küçük birer mıknatıs haline gelir diyebiliriz böylece. Birbirini çekerek ucuca eklenen demir tozları resimlerde görüldüğü gibi çizgiler oluşturur. Mıknatısın çevresinde demir tozlarının oluşturduğu bu çizgilere mıknatısın o noktada, o bölgede oluşturduğu manyetik alan çizgileri denir diye sonuçlar çıkarabiliriz. Manyetik alan çizgilerinin özellikleri nelerdir? Birim yüzeyde dik olarak geçen çizgi sayısı bu yüzey üzerindeki bir noktanın manyetik alanının şiddetinin bir ölçüsü olarak alınabilir. Örnek vermek istersek üç tane mıknatısımız var ve bu mıknatıslarımızın oluşturduğu manyetik alandan e, çizilen manyetik alan çizgileri var. Mesela biz buradaki noktaları aldığımızda bu manyetik alan şiddetlerini karşılaştırdığımızda bizim yapacağımız şey mıknatısın e, oluşturduğu manyetik alan çizgilerini saymak. Bu mıknatıs için iki, dört, altı, yedi tane çizgi olmaktadır. Bu mıknatıs için iki tane, bu mıknatıs için üç tane. O zaman birinci mıknatıs en şiddetli, sonra üçüncü mıknatıs, ondan sonra da ikinci mıknatıs şiddetlidir diyebiliriz. Bir noktadaki manyetik alan doğrultusu, yönü ve şiddetiyle belirtilir. Manyetik alan çizgilerinin yönü alanı oluşturan mıknatısın N kutbundan çıkıp S kutbuna yönelen alan çizgilerinin yönüdür. Yani manyetik alanımız burada çıktığı zaman bu yönde, şu çizgiyi de takip edelim. Bu yönde yukarıya doğru, bu noktada bu yönde ve üste geldiğinde sağa doğru ve çizgiyi takip edici şekilde çizgiye paralel olacak şekilde manyetik alanımızın yönünü tayin edebiliriz. Manyetik alan şiddeti alan çizgilerinin sık olduğu yerlerde büyük, seyrek olduğu yerlerde daha küçüktür. Bu şu demektir. Mesela kutup başlarında çok sık manyetik alan çizgisi görmektesiniz ama uzaklara gittikçe bu çizgiler seyrelmekte. Bu da şu demek, kutup başlarında manyetik alanımız çok güçlüyken kutuplardan uzaklaştıkça manyetik alan şiddetimiz de düşecektir demek. Mıknatıs yakınlarında manyetik alan çizgileri sık, mıknatıstan uzaklaştıkça seyrektir. Öyleyse manyetik alan şiddeti mıknatıs yakınlarında büyük, uzağında da küçüktür diye deriz.
Manyetik alan çizgileri kapalı eğrilerdir söylemiştik. N kutbundan çıkar, S kutbuna girerler. Bir başka deyişle manyetik alan çizgilerinin başlangıcı ve sonu yoktur. Oysa elektrik alan çizgileri artı işaretli yüklerden çıkıp eksi işaretli yüklerde son bulmaktadır. Elektriksel alan çizgileriyle manyetik alan çizgileri arasındaki tek fark budur. Şöyle bir karşılaştırma yaparsak sol tarafta bir mıknatısımız var ve bu mıknatıstan e, dolayı oluşan bir manyetik alanımız var. Manyetik alan çizgilerini içeriden de devam ettiğini görebilirsiniz. Kapalı eğriler oluşturacak şekilde e, manyetik alanımızı gösteriyor. Ama elektrik alan burada dipolü gösteriyor. Eğer dipolü ele alırsak artı kutuptan çıkacak, eksi kutupta son bulacak. Ama e, monopol olsaydı, yani eksi yük olmasaydı artı kutuptan elektrik alan çizgileri çıkmaya devam edecekti. Bir yerde son bulmasına gerek yok. Manyetik alan çizgilerinin görünümü manyetik alanı yaratan kaynağın özelliğine bağlı olarak değişir. Örneğin manyetik alan çizgileri birbirine paralel olabilir. Çizgileri birbirine paralel olan manyetik alana düzgün manyetik alan denir. Örnek vermek istersek U şeklindeki mıknatısın iki kolu arasındaki bölgede oluşacak alan düzgün bir manyetik alandır. Şekil üzerinde görelim. Burada e, mıknatıs demir tozlarının arkasında manyetik alan çizgileri burada bu şekilde eğriyken içeride aşağı doğru eğri ama kutuplar arasında düz çizgi oluşturmaktadır. Ve buradaki manyetik alan düzgün manyetik alandır. E, grafik üzerinde görürsek e, kutuplar arasındaki manyetik alan düz çizgilerle ifade edilmiş. Burası düzgün manyetik alan e, bölgesidir. Buralarda ise manyetik alan düzgün değildir. Mıknatısın bulunduğu ortam manyetik alan şiddetini nasıl etkiler? Bir mıknatısın oluşturduğu manyetik alan çizgilerinin sıklığı veya seyrekliği içinde bulunduğu ortama bağlıdır. Bazı ortamlar manyetik alan çizgilerini sıklaştırırken bazıları seyrekleştirir. Bunun ölçü birimi de manyetik geçirgenliktir. Çizgilerin sıklığı manyetik alan şiddetini belirlediğine göre mıknatıs çevresindeki ortamın değişmesi manyetik alan şiddetini de değiştirir.
Maddelerin manyetik alan çizgilerini seyrekleştirme ya da sıkılaştırma özelliğine o, o maddenin manyetik geçirgenliği denir. Bir de bağıl manyetik geçirgenlik vardır. Bu maddenin manyetik geçirgenliğinin boşluğun manyetik geçirgenliğine oranına bağıl manyetik geçirgenlik denir ve mü B ile gösterilir. Eğer mü sıfır boşluğun mü maddenin geçirgenlik katsayısı ise bağıl manyetik geçirgenlik mü B eşittir mü bölü mü sıfır şeklinde ifade edilir. Maddelerin bağıl manyetik geçirgenliklerine göre sınıflandırılması. Birincisi paramanyetik maddeler. Bağıl manyetik geçirgenliği birden biraz fazla olan maddelerdir. Paramanyetik bir madde manyetik alan içerisinde konulduğunda manyetik alan şiddetini arttırır. Boşluktaki şiddeti B sıfır olan düzgün bir manyetik alan vardır. Ee, bu arada elektrik alanı E ile gösterirken manyetik alanda büyük B harfi ile gösteriyoruz. Ee, bu alan içine demir konulduğunda manyetik alan çizgileri sıklaşır, yani şiddeti artar. Alüminyum, kalsiyum, krom, lityum, magnezyum, platin, tungsten paramanyetik maddelere örnek olarak verilebilir. Şöyle bakalım. Bizim boşlukta e, manyetik alanımız B sıfır, düzgün manyetik alan. E, ama biz buraya bir demir koyduğumuzda manyetik alan çizgileri bu demirin içinden geçerek burada daha şiddetli bir manyetik alan oluşturacaktır. Tersine eğer bizmut koysaydık manyetik alan çizgileri düz geçmek yerine mümkün olduğu kadar bizmutun dışına taşarak içerisinde manyetik alan şiddetini düşürecek şekilde e, manyetik alan çizgilerinin seyreldiğini görebilirsiniz. Diamanyetik maddeler bağıl manyetik geçirgenlikleri birden biraz küçük olan maddelerdir. Diamanyetik bir madde olan bizmut manyetik alan içerisine konulunca manyetik alanın çizgilerini seyrekleştirir. Dolayısıyla manyetik alan şiddetini zayıflatır. Yani bizmutun içinde manyetik alan şiddetimiz görece daha düşüktür. Örnek vermek istersek bizmut, bakır, altın, gümüş, kurşun, silisyum diamanyetik maddelere örnek verilebilir.
Üçüncü tip maddemizde ferromanyetik maddeler. Bağıl manyetik geçirgenliği birden çok büyük olan maddelerdir. Sadece demir, nikel ve kobalt oda sıcaklığında ferromanyetik maddelerdir. Ferromanyetik maddeler manyetik alan içerisine konulduklarında kuvvetli olarak mıknatıslanır ve manyetik alan şiddetini oldukça artırır. Bu özellikleri nedeniyle ferromanyetik maddeler doğal mıknatıs, elektrik motorları ve jeneratörleri, manyetik teyp ve benzeri yapımında önemli yer tutar. Buraya kadar ne öğrendik? Mıknatısların manyetik özelliklerini açıkladık. Maddeleri manyetik özelliklerine göre sınıflandırdık. Mıknatısların birbirine değmeden kuvvet uyguladıklarını da biliyoruz. Peki bu uygulanan kuvvet nelere bağlıdır? Burada bir mıknatısımız iple asılmış ve bu mıknatısı yaklaştırıyoruz. Aynı kutuplar olduğu zaman bu mıknatıslar birbirlerini itecekler. Eğer zıt kutuplar bir araya gelirse bu mıknatıslar birbirlerini çekecek şekilde etki ediyorlar. O zaman bir mıknatısta bir mıknatısa başka bir mıknatıs yaklaştırıldığında aynı cins kutuplar birbirini iter, farklı cins kutuplar birbirlerini çekerler. Mıknatısların birbirine değmeden kuvvet uygulayabilmelerini oluşturdukları manyetik alan aracılığıyla gerçekleştirdiğini biliyoruz. Peki bu nasıl gerçekleşir? Yani manyetik alan çizgileriyle bunu ifade etmek istersek ne söylememiz gerekir? Buradaki şekil e, yorumlamak için biraz karmaşık gözüküyor ama ben size kısaca ifade edeceğim. İki tane mıknatısımız var. Burada zıt kutupları birbirine karşılık geliyor ve demir tozları ile e, bu mıknatısların oluşturduğu manyetik alanı tayin ediyoruz. Burada da N ve N kutupları, yani aynı kutuplar birbirleriyle karşılaştıklarında gene aynı şekilde demir tozları yardımıyla manyetik alan çizgilerini tayin ediyoruz. Buradaki N ve S kutupları arasındaki demir tozlarında bir yoğunluk var iken buradaki N ve N kutupları arasındaki demir tozları yoktur. Yani manyetik alan çizgileri burada yoktur. Ama burada tersine çok yoğundur. Bu ne demektir? Zıt kutuplar karşı karşıya gelmişse bu kutupların çevresindeki manyetik alan çizgileri adeta mıknatısın zıt kutuplarını birbirine bağlayan bir bağ oluşturuyor.
Bu bağda sanki zıt kutupların birbirini çekmesini sağlıyor. Yani buradaki e, manyetik alan çizgilerinden e, anladığımız kadarıyla bu iki mıknatıs birbirlerini çekmek istiyorlar. Eğer mıknatısların aynı kutupları karşı karşıya gelmişse bu kutuplar yakınındaki manyetik alan çizgileri birbirine değmiyor. Bu aradaki boşluk gibi. Birbirlerine değmemek için karşı karşıya gelen kutuplardan birinin kuvvet çizgileri diğerininkini itiyor. Dolayısıyla mıknatıslar da birbirlerini itiyor diye kısaca özetleyebiliriz. Soru: peki mıknatısların manyetik alan aracılığıyla birbirlerine uyguladığı bu itme veya çekme kuvvetinin büyüklüğü, büyüklüğü nelere bağlıdır? Bunu ifade etmek için Coulomb kanunundan yararlanacağız. Ee, şurada iki tane aynı kutuplu mıknatıs var ise birbirlerini itecekler. Yani F bir bu tarafı pozitif aldığımızda F iki kuvveti negatif olacak ve sol tarafa doğru yönelecektir. Aralarındaki uzaklığı da D ile ifade ediyoruz. Eğer kutuplar aynı e, kutuplar zıt ise bu sefer birbirlerini çekecektir. Yani F bir kuvveti sola e, yönelirken F iki kuvveti de sağa doğru yönelecektir. İki mıknatıs kutbunun birbirine uyguladığı itme ya da çekme kuvvetinin büyüklüğü mıknatıs kutuplarının şiddetiyle doğru aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Bu kuvvet kutuplar arasındaki ortamın türüne de bağlıdır. Yani geçirgenlik katsayımız da burada önemli. Mıknatısların kutup şiddetlerini P N ve P S simgeleriyle gösterirsek F bir kuvvetimiz eksi F iki kuvvetine eşit olacak. Ee, o zaman F bir ve F iki kuvvetlerinin büyüklükleri K çarpı P N çarpı P S bölü D kare. D aralarındaki uzaklık. Burada K da bir orantı katsayısı. Burada P N ve P S ile ifade ettik kutup şiddetlerini. Nedir bu kutup şiddetleri? Bir mıknatısının kutbunun itme ya da çekme kuvvetinin büyüklüğüne o mıknatısın kutup şiddeti denir. Örnekle ifade etmek istersek, toplu iğne ya da demir tozu dolu kutuya yaklaştırılan mıknatıslardan hangisi daha çok toplu iğne veya demir tozu çekiyorsa onun kutup şiddeti daha büyüktür.
Akım ve manyetik alan arasındaki ilişki Hans Ørsted tarafından bir gösteri deneyiyle ortaya konulmuştur. Ørsted bu deneyi sırasında üzerinden akım geçen iletkenlerin yakınında duran pusula iğnesinin saptığını gözlemlemiştir. Öyleyse akım taşıyan tellerin çevresinde bir manyetik alan oluşur diyerek akım ile manyetizma arasındaki ilişkiyi ortaya koymuştur. Elektromıknatıs üzerine sarılan telden akım geçirilince mıknatıslanan bu çiviye elektromıknatıs denir. Bir elektromıknatısın sarım sayısı ve bobinde dolaşan akım şiddeti arttıkça yarattığı manyetik alan şiddetinin büyüklüğü de artar. Elektromıknatıslık olayları elektrik akımının manyetik alan oluşturabilme özelliğiyle açıklanmaktadır. Nedir bu? Bir telden geçen elektrik akımı o telin çevresinde o telin çevresindeki bölgede bir manyetik alan oluşturur. Akım oluşturduğu bu manyetik alan aracılığıyla mıknatıslanma oluşturmakta. Böylece çevresine manyetik etkiler de bulunmaktadır. Öyleyse telin şekli ne olursa olsun üzerinden akım geçerse çevresindeki manyetik alan oluşur. Çevresinde manyetik alan oluşur. Manyetik alan şiddeti akım şiddeti ile doğru, tele uzaklık ile ters orantılıdır. Manyetik alan şiddeti ortamın manyetik geçirgenliğine de doğal olarak bağlıdır. Ve son olarak manyetik alan dolayısıyla elektromanyetik kuvvetin yönü akımın yönüne bağlıdır. Akımın yönü ters dönünce manyetik alanın dolayısıyla da elektromanyetik kuvvetin yönü de ters döner. Zil sesini duyduk. Dersimizin sonuna geldik. Sorunuz sorunuz olduğunda bana Mergen sisteminden ulaşabilirsiniz. E-mail adresimden ulaşabilirsiniz. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim.